Tamam. Gideyim mi? Gidiyorum. Bir daha beni bulamazsınız. Merhaba, ben Mişel Arditi. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İzmir'de doğdum. Ee, liseye kadar İzmir'de eğitimime devam ettim. Daha sonra üniversite eğitimi için İstanbul'a geldim. Ee, Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümünde okudum. bin dokuz yüz doksan dört yılında mezun oldum. Sonra iki sene Koç Üniversitesi'nde, e, M B A yaptım master olarak.
Peki aklınıza gelen ilk şey neydi? Yani Şölen'i tercih etmenizde en büyük etken ne oldu sizin için?
E, Valla Şölen, e, bir kere, e, girişimci bir şirket. E, özel ürünleri olan bir şirket. Türkiye'nin, e, en büyük gıda ihracatçılarından bir tanesi. Belki bir ve ikinci sırada değişebiliyor yeri. E, bunlar Şölen'i tercih etmemde en önemli sebeplerdi. E, ve zaten şu anda beş buçuk yıldır beraberiz, e, Şölen'le. E, bunlar da zaten aynen aynı hızla devam ediyor. Yeni ürünler çıkartılmaya devam ediyor. İhracatta büyüyoruz. Dünyaya açılıyoruz. E, ve, e, en son teknolojileri bütün süreçlerde de uygulayıp kullanmaya devam ediyoruz.
Peki ekibinizde nasıl insanlarla çalışmak istersiniz? Yani genç mezunlardan e, beklentileriniz ne olur? Ya da onlara ne tavsiye etmek istersiniz?
Valla genç mezunlara ta- tavsiye edeceğim şey bir kere, yani oğlum da genç bir mezun olacak. Sevdiğiniz işi yapmanız lazım. Bu çok önemli. Çünkü, e, vaktimizin çoğunluğunu işte geçiriyoruz. Ve sevdiğiniz bir iş yapmıyorsanız bu çok zorluk yaratıyor. Hem kendinize yaratır, çevrenize yaratır, yakın ve iş çevrenize. O yüzden sevdiğiniz bir iş yapmanız lazım. Ve karar verirken de buna iyice dikkat etmeniz lazım. Ama başladıktan sonra da, e, insanın, e, işi daha iyi nasıl yapabileceğine de bakması lazım. Çünkü orada çok gelişim fırsatları var.
Favori şölen lezzetinizi öğrenebilir miyiz?
Valla benimki her zaman Luppo'ydu. E, Luppo'nun yeni tatları geliyor. Herkese tavsiye ederim. E, yeni, e, iç içeriklerle beraber. E, benim favorim luppo. E, her zaman da herhalde luppo olacak. Gidiyorum.